Allah'tan ikinci ben çıkıyorum. Çünkü gerçekleri anlatacağım. Buket'e iki tane attı, Bahadır'a bir tane attı. Her zaman ki gibi Bahadır'dan da bizden de korktu ve bunların sanırım ileri vitesi hiç yok. Hep geri vites. Başka bir şey yok.
Kurtar bakalım o zaman Buket'i.
Kurtarırım ya da kurtaramam ama evet, bunu eğer Buket elenirse sen kesinlikle tadacaksın.
Çok güçlüydün ya.
Nasıl güçlü olduğumu tadacaksın. Bir tane altara atıyorum. Altara atmamın nedeni şu. Altar, yanan bir mum alevi gibisin. O kadar haksızlık yaptığını söylüyorsun ki keza üç yüz on üçüncü gün bugün. üç yüz on üç gündür biz bu adamın algı operasyonları yaptığını söyledik. Başka şeyler yaptığını söyledik. Ama sen sadece konuştun ve hep geri vites yaptın. Sana karşı duran güya dostların şimdi düşman oldunuz, birbirinizi yiyorsunuz. Ama ne sesin çıkıyor ne soluğun, tam tersine halen eski Altar olarak bize Buket'in gitmesi için seni karşına koyuyor.
Buket'in gitmesi için beni karşısına koyuyorsun. üç yüz on üç günlük yarışmacıyı karşısına koyuyorsun.
Senin oyların yüksek mi Altar sence?
Arkadaşını koru bari.
He?
Arkadaşını koru bence.
Bence Altar senin artık gitme vaktin geldi.
sekiz zorlu potadan döndüm ben Tuncay.